Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Yanımda Çınar var. Aslında bu videodan önce öldür veya öldür bir tane çatışma oyunu var. Onu oynuyorduk. Ama benim video gitti. Çınar'ın hala o videoda. Şu an videoda mısın? Şimdi videoyu başlatsak. Steal a Brainrot oynuyoruz. Onun ikinci oyunu videoda. Benim birinci oyunum. Normalde benim de ikinci olacaktı da işte. Oyun gitti.
Benim de birinci. Onu görsem üçüncü doğru.
Evet arkadaşlar, ilk katımız biraz kötü ama ikinci kat da kötü de deme şansınız yok.
Hadi gözüküyor.
Yani yine kötü de. Skull Skull iyi. Girafa kötü. Diğer hepsi kötü. Skull Skull iyi. Video gitmiş. Evet arkadaşlar, şöyle Medusa yanlışlıkla kullandım ya. Oha, bu ne lan?
Ne oldu?
Espresso, Vampira Cappuccino, Lucky Block, Skull Skull Yin Yang.
Ne?
Skull Skull Yin Yang var bir tane, bir de o şey saniyede 2.1 milyon kazandırıyor.
Oha. Geliyorum geliyorum.
Base'nin açılmasına ne kadar kalmış arkadaşlar? 14! 15, 14 Medusa'm var.
Şey.
Medusa ile onu... Anne ya.
Ne oldu?
Oyundan çıktı.
Kim?
O adam.
Gitti mi?
Evet.
Skull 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 mı gitti?
Hayır, Yin Yang Skull Skull'ı olan adam oyundan çıktı.
Ne diyorum, ne diyorum? Aa, lan tuzağa düşürdüler direkt. Girdiğim anda tuzak.
Şu an senin base'in oradayım.
Sana çok kötü bir haberim var. Zombi tralam yok.
Görüyorum şu an base'in oradayım.
Lan abi. Ya bir milyar biriktirmişti daha.
Altın bombardiro geldi lan.
Zamansız ne?
Almayacağım ama.
Kaç kazandırıyor?
3000.
Dedi. Ben ona 500 bin verir miyim, ben mal mıyım? Gerçi çok da para değil. Neredeyse 1 milyon.
Arkadaşlar şu an birisi Skull Skull'ımı çalmaya çalışıyor.
Oo, bu base nedir dostum?
Kimin base?
Bam.
Bam. Yok bam ya.
Evet.
Bamın bezine gel.
Geliyorum.
Gel gel şöyle. Gel ikinci katına bak.
Onu ben gördüm ya.
Wow, ne diyor?
Ve açılmasına az vardır büyük ihtimal.
Daha yeni kapatıyor oğlum.
Ne? Kimin base'i ve açıldı? Geri kapatmıştır da.
Kapattı. Sami.
Semi'nin oha, Semi'nin base'ini biliyordum da en üst katında Los Tung Tung Stos elmas olduğunu bilmiyordum.
Elmas mıydı?
Evet.
Yeah. Orangutan ne geldi? Haydi Afrika'da. Ben orangutan ne oldu lan? Ben de orangutan var.
Harbi.
Ya ciddi veremiyorum. Sırt dolu. Adam sandık kutusu.
Arkadaşlar bize rebirth atmak için Bombardiro Crocodilo ve 1 milyar para lazım.
Bana da Kamelo orangutan.
8 milyar para var. Ona da Çınar'a da Frigo Camelo ve Orangutan Ananasini lazım.
Ben videoyu başlatmayı
Arkadaşlar Çınar'ın videosu da gitmiş. Evet.
unuttum. Darmadağın anlayamaz.
Evet, şu an Çınar'ı duyuyorsunuz.
Duygularım darmadağın anlayamaz.
Rebirth atınca arkadaşlar bize şey gelecek la. Bir bakayım. He, şey gelecekti, bakayım. Bir neydi hatırlayamadım. Tarayıcı gelecekti bir de. Bak nükleer tokat. Ay yok, nükleer tokat gelmiyor.
Girdiğim anda gidiyor.
Her şeyi gören <gasps>
Ne oldu?
Skull skull çalınıyor. Tamamdır. Sorun çözüldü.
Ne diyorum ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar şu dükkandan,
Dükkan. Dükkan.
Robux dükkanından şey aldığınızı düşünsenize. Ban çekici.
Onu ne yapacağım?
Ban çekici ne yapıyor söyleyeyim mi?
Ne yapayım?
Gold base'li birisi girmiş, içinde tralero tralala tralita tralala var. Bir de lerule lerula var.
Va
Tralita tralala güzel ama.
100K kazandırıyor saniyede.
115.
Niye 115? Normalde 100.
Bilmiyorum, bir şey var. Karşımda birisi var ve üstünde skull skull var.
Senden çalmış olabilir mi?
Yo, benimki hala yerinde. Gördüm.
Git al o zaman ya. 15 dakikaya ne gelecek demiştin sen?
Artık 10 veya 9 dakikaya rip. Rip şeyi var ya.
Oo, kas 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 çıkabilir.
Bence çıkacak da zaten.
Şimdi başladı. Allah'ım yeter. Gitti yine. Bir saattir bununla uğraşıyorum. Ne yapayım?
Duygularım darmadağın.
Bir dakika ya. Ayarlarda ben de Mobizen'deki Mobizen ayarlarında bir şey olabilir mi?
Arkadaşlar adamın base'i gold anladık da bu ne lan? Bal kabağı.
O gold değil ki. Bütün bal kabağı şeyleri almış. O yüzden.
Hem de gold bir yandan. Oyunda birisi var.
Evet.
Evi benden güzel. Diyemem. Ya da
Benden
diyebilirim ya da Allah. Beyza açıldı.
ben de Mobizen'le uğraşıyorum.
Ananı ya kapattı. Baksana bir şuna.
Bir dakika.
Üst kata bak bir de.
Oha.
Daha da üst kata. Bir tane daha gold base'li birisi girdi ama base'i bomboş.
Oha.
Tabi herhalde base'i bomboş. Tam göremiyorum. Evet, base'i bomboş. Ve arkadaşlar bu adamın ismi Bizon Burnu.
Bizon. Ben bizonum. Onun arabası var.
Neyse. Şu oyuna
Oyunda birileri şu an bir brainrot çalmaya çalışıyor ve bir şeyler yapıp yapıp duruyorlar ve arkadaşlar öfke masası fırlattıkları için şöyle bir ses geliyor. Wow!
Bir o yana, bir bu yana.
Bir o yana bir bu yana. Çatma sen.
Yapma. Şaşkın.
Aa, ayağıma gıdıklama ya.
Ses ne? Yoksa Mustafa alkol mü içiyor? Oha.
Yo, ben içmiyorum abi. <coughs>
Herhalde ben başka bir oyuna gireyim.
Arkadaşlar şu adamın base'indeki isim yüzünden özür diliyorum. İnşallah telif yemem. Oyundan çıktı ama. Arkadaşlar evet, başka bir oyuna gireceğiz. Ve bu oyun Taksi Boss. Ve bu sefer büyük ihtimalle Çınar da videoda olacak. Büyük ihtimalle değil. Küçük ihtimalle.
Yeter ulan yeter.
Adam deliriyor ya.
Yeter yeter.
Mobizen gitmiş, adam delirmiş. Kendisi de ölmüş.
Seni çok seviyorum gitme.
Bir o yana, bir bu yana.
Git şaşkın.
Evet.
Ve
<gasps>
göz göre kahvemi tutundan yaşamıyorum.
Gir hadi artık oyuna.
Arkadaşlar o değil de bizimki de girdi ama. Heh, tamam.
Hadi. Loading'de 2 saattir bekliyoruz.
Ben orada birazcık
Mobizen! Mobizen!
Mobizen mi gitti?
Bu tablet kıracağım.
Adam tableti kıracak sinirden. Diyorum size inirden. Evet saçma bir şey oldu ama.
Keçi.
Peugeot 46.
Aman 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 aman.
Peugeot 46. 46. 46.
Yolda kaldı.
Çok güzeldi.
Peugeot 46. Babam yolda kaldı.
Oha 8.8.
Ben 12.2 oldum.
10 noktaya kadar var.
Oğlum bu ne ya? Güzel gidiyor. Orada mı bir şey ya?
1.9'luk abi hoş geldin.
Senin araban kaç? Araban kaçlı?
2600.
Ya 2600 yok oyunda. 2.2.
Zaten.
Abi dur.
Ich fresse einen Besen. Ich verstehe es nicht. Ich verstehe es nicht.
Bu şeyi hatırlıyor musun? Cin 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 cin. Neydi o? O şarkı nasıldı? Git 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 peşime bak. Senin aşkın
Pardon abla.
Abla.
Abi de var, abla da var.
Ya niye o zaman abla diyorsun?
Pardon abi abla.
Niye o zaman abi abla diyorsun?
Pardon tabi abla.
Niye o zaman abi abla? Yeter.
Arkadaşlar ben nereye girdim? Fotoğrafımız. Ne oluyor? Ne oluyor? Adam çıldırdı.
Senin ölür.
Şu notlarını bir yok edelim.
Fotoğrafımızı sakla.
Neden neden? Ekrana bak.
Bak şuraya bak.
Ekrana bak.
Ama tıkla bakayım.
Mobizen yok. Niye tıklaşam ne oldu? Mobizen gitme. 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 Peşimi bırakma dedim.
Bir şey diyeceğim. Bak burada hiçbir yan yok değil mi? Bak yan yok.
Evet.
Buradan gidiş yol yok. Fotoğrafımızı sakla.
Ne oldu bunun?
Fotoğrafımızı sakla. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videonun sonuna geliyoruz.
Oyuna bile giremedim lan.
Bir sonraki video şey olacak arkadaşlar. Murder Mystery 2. Ya da olmayabilir.
Murder Mystery 2 ne lan? Şu mu? MM 2 mi?
Evet.
Öyle bir isim gördüm de. Murder Mystery 2. Murder Mystery.
Evet, bugünlük bu videonun sonuna geliyoruz.
Daha oyuna giremeden sona geliyoruz. Evet.
Bu arada arkadaşlar Çınar belki de şey yollayabilir. Yanlışlıkla bitirdim diyebilir videonun başlarına. Bu videoyu. Evet. Bay bay. Abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Ve şu an Çınar'ın yüzünü görmek istemezdiniz. Çünkü şu an adam çıldırıyor. Çikolata yoğurt. Çikolata yoğurt. Evet, videomuzun sonuna geliyoruz. Bye bye.